Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde yine ısınma yapacağız. Ondan sonrasında açık bacak öne takla çalışması yapacağız. Ama önce her zaman yaptığımız gibi ısınma ve esneklik çalışması yapacağız. Hazırsanız ısınmayla başlıyoruz. Yavaş yavaş koşuyorum. Evet, ayaklarım arkadan popoma değiyor. Şu şekilde. En az 15'e kadar sayıyorum. Sonrasında duruyorum. Evet, öndeyim. Aç kapa yapıyorum. Parmak ucundayım. Yanlara. Evet, durdum. Başımla devam ediyorum ve 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 yana. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Diğer tarafa 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve omuzlarımı çeviriyorum geriye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 öne. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Açtım kollarımı yana. Bacaklarım da hafif açık. Sağa sola ve 1, orta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi kes kes at yapacağım ve kes kes geriye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kollarım önde dümdüz, avuç içlerimi aç kapa yapıyorum 10 tane. Topu sıkıp bırakıyorum. Bu şekilde düşünün. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yanlara 5 tane yine aç kapat. 5, 4, 3, 2, 1. Yukarıda ve 5, 4, 3, 2, 1. Geride ve 5, 4, 3, 2, 1. El bileklerimi ısıtıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Çapraz koyuyorum ellerimi içeri, dışarı, içeri, dışarı, içeri, dışarı. Son 2, içeri, dışarı, içeri, dışarı. Şimdi ayaklarımı kapatıyorum ve terazi yapıyorum sağa sola ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 2, 3, 4, 5, 6, 7. Durdum. Şimdi ayaklarımı kendime doğru çekiyorum ve 5'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer ayak ve 1, 2, 3, 4, 5. Arkada tutuyorum. Yine 5'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer ayağım ve 1, 2, 3, 4, 5. Ayaklarımı yanlara açıyorum. Ve 10 tane yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayaklarım yine açık. Ellerim önde. Öne doğru yürüyorum. Ve kalıyorum. 5'e kadar. 1, 2, 3, 4, 5. Geriye. Tekrar öne.
Tekrar geriye. Açtım ayaklarımı iyice. Sola doğru esniyorum 10'a kadar. Açabildiğim kadar açıyorum. Evet, şimdi sağ 10 kere. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yavaş yavaş toparlanıyorum. Ve bu şekilde sporcu oturuşunda oturuyorum. Ayak parmak uçlarımı kaldırıyorum. Ayak parmak uçlarımla yere 10 kere çırpıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve kelebekteyim. Kelebekten ayaklarımı uzattım, çektim. Açtım, uzat, çek. Aç, uzat, çek ve 5'e kadar sayıyorum şimdi. 5, 4, 3, 2 ve 1. Şimdi çektim. Kolumu dizimin altından geçiriyorum. Ayak parmak uç bileklerimden tutuyorum. Parmak uçlarım gergin ve parmak uçlarımla fok balığı gibi çırpıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sağ ayağımı sol bacağımın üstüne aldım. İyice çektim. Ve alttaki sol bacağımla 5 tane yukarı aşağı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi sağ ayağım yerde. Sol ayağımı koydum. Sağ elimle tutuyorum sol bacağımı ve 5 tane yine. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi yine bu şekilde beşik yapacağım. 5 tane. 1, göbeğime bakıyorum. 2, 3, 4, 5. Şimdi buradan mum duruşunda aç kapa yapacağım ve hazır. Hop. Mum duruşuna kalktım. Açık bacak takla için önemli çünkü parmak uçlarım gergin ve 1, 2, 5 tane yapacağım. 3, 4, Ve 5. Parmak uçlarım gergin, hafifçe dizlerimi büküp bisiklet çeviriyorum. Ve 5, 4, 3, 2, 1, tam tersi 1, 2, 3, 4, 5. Çektim ayaklarımı. Hop indim. Dizüstü kedi pozisyonundayım. Ve sağ bacağımı uzatıyorum 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5 koydum. Sol bacağımı 5 kere. 2, 3, 4, 5. Öne doğru esniyorum. Sırtımı biraz rahatlatıyorum. Ve dalıyorum. Hop, kobra. Geriye doğru esnedim. Daldım. Ve kobra. Evet, şimdiki hareketimizde yukarıya doğru iyice esniyorum. Yanlara esnedim. Şimdi diğer yana esniyorum. Ve ısınmamız bitti. Şimdi öne açık bacak takla alıştırmaları için hazırlanıyoruz. Evet, Elçin'le beraber öne açık bacak takla çalışmamızla devam ediyoruz. Ama onun öncesinde öne taklayı bir kez daha hatırlayacağız. Sonrasında öne açık bacak taklayı yapmaya başlayacağız. Evet Elçin, öne taklayı gösterir misin? Önce selam veriyoruz. Ellerimizi koyduk, göbek deliğimize baktık, yuvarlandık, kalkıp selam verdik. Evet, şimdi öne açık bacak takla için sırt üstü yatıyorum. Kollarım geride, sıkı, bacaklarımı açıyorum. Bacaklarımla geriye doğru yuvarlanıp geri geliyorum. Ellerimi bastırıyorum. Evet, 3 kere yapalım bunu. Bastır. Son kez. Bastır. Şimdi ellerimi bastırdığım zaman da popomu yukarıya kaldıracağım. Hazır, yuvarlan. Bastır, kaldır popoyu. Bir kere daha yapalım. Yuvarlan. Bastır. Son kere yapalım. Yuvarlan. Bastır. Evet, şimdi ayağa kalkalım ve öne açık bacak taklamızı yapalım. Bu tekrarları birkaç kere yapmanız gerekiyor. Birkaç kere yaptıktan sonra ve el bileklerinizi biraz daha güçlendirdikten sonra hareketiniz daha güzel olacaktır. Ellerimi yerleştirdim. Başımı çektim, göbeğime baktım, yuvarlandım, açtım bacağımı, ellerimi koydum. Evet, bir kere daha yapalım.
Ellerimi yerleştirdim. Kafamı çektim. Yuvarlandım. Ellerimi bastırdım. Evet, şimdi ellerimi bastırıp popomu kaldıracağım. Son kez yapalım. Evet, selamımı verdim. Vücudum sıkı. Ellerimi yerleştirdim. Göbek deliğime baktım. Yuvarlandım. Açtım, bastırdım. Aferin. İndim. Kapattım ayaklarımı. Kalkıyorum. Ve ayaklarımız için hafif esneme ve soğuma hareketleri yapıyoruz Elçin'le beraber. Şimdi Elçin'cim oturalım. Bacaklarımızı açalım. Evet. Ben seni çekeceğim. Sonra sen beni çekiyorsun. Evet, şimdi birbirimize sarılalım. Evet, şimdi sağ sol bacağımızın üstüne esneyelim. Şimdi diğer tarafa. Evet, kelebek yapıyoruz. Kelebekte ayaklarımı rahatlatıyorum. Yine uzanalım birbirimize doğru. Evet, el bileklerim, kollarımı birazcık çekiyorum. Sonra el bileklerimi rahatlatacağım. El bileklerimi de rahatlattım. Derin nefes alıyorum. Ve ayağa kalkıp bugünkü çalışmamızı bitiriyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.